Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adventure Time çektiğim videoları görmüştünüz önceki bölümde. Şimdi part ikiyi yapıyorum. Biliyorsunuz ki e, onuncu bölüme kadar çektim. on bir, on iki, on üç yoktu. Şimdi on bir, on iki ve on üçü göstereceğim. İkinci sezonunu da sonraki bölümde çekeceğim. Evet. Ee, şimdi böyle bir vampir ablamız var. Ee, Finn'in kandırdı dedi, ben bunun kanını emeceğim. Ama papyonunun kırmızılığını emdi. Bu kız da sevindi, teşekkürler dedi. İşte bu kız. Bu karakter var. Bir de böyle savaş yaparken bu, bu işte kedi gibi bir şey var. Ee, bir de ha, bu böyle bir karakter var. Ee, elinde zincir var. O zincirle de e, bir ana karakterin Finn'in bilirsiniz. Onun köpeğine elini bağlamış. Bu da kandırıkçı şey. Adını unuttum. Heh, melek. Kandırıkçı melek bu. Ee, İlk önce yüzü böyle güzel. Sonra yüzünü açıyor. Çok kötü bir şekilde duruyor. Evet, burada burada da bu yaratık gibi ama bu yaratık değil. Başka bir yaratık bu. Buna da Finn dövüştü. Ee, ana karakterimiz Finn'in köpeğine bu lazer ışını görüyorsunuz elinde. Bakın şurada. E, o lazer ışını tutarak e, Finn'in köpeğini işte gezdiriyor falan, dolandırıyor. Şu şöyle bir büyük, bu büyük de kafasına çizdim sadece. Bu arada yorumlarda belirtin şeyleri nasıl çekeyim yani, işte vücutlarını koyayım mı? Sadece kafalarını çiziyorum çünkü. Evet, bu kadardı. Ee, bal kabuk zindan bölümüymüş. Bir de şuradan alayım. Ee, şöyle bir var. On, bu on iki ve on üçüncü bölüm. Ne yaptınız siz? Ve Yağmurlu Gün Hayali on üçüncü bölümde öğütücü ve onun kahramanı diye bir şey. Böyle bir abla var. Bu abla aslında bu maske. Bu maskeyi çıkarttığında Finn'in kız arkadaşı ortaya çıkıyor. Bu işçi de, bu işçi küçük bir amca.
Burada hiçbir şey beğenmeyen böyle normal Finn onu önüne çekti, bir şeyler söyledi. Hatırlamıyorum. Bu, e, bu da bir ayı. Ayı keşke boyasaydım ya. Bu arada boyamamı istiyorsanız söyleyin, boyayıp çekerim. Yani rahatsız olmayın. Göre bilemezsiniz diye diyorum. Böyle de bir kral var. Kafası sadece kafası. Bu, bu da ya, e, yardım etmelerini istedi Finn ve köpeğinden. E, bu çok heyecanlı, korku korkuyor falan. Bu da lağımdaki adam. Ağzında çok kötü şeyler vardı. Bu da telefon gibi bir şey var. Bu bunlardan bir sürü vardı, onları çizemezdim. Bu da Sünger Patrick'in çakma hali. Evet, böyle de bir tane şey var. Ee, bu, bu tekerlekli sütyen giymiş. Üzerinde yıldız var. Evet, bu kadardı arkadaşlar. İkinci sezonunu yarın akşam gelebilir. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.